Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku oyunu oynuyoruz. Ee, Woodman diye bir daha arkadaşlar korku oyununa geçtik. Arkadaşlar bugünkü amacımız e, bir tane de odun adam bizi yakalıyor. Ağaç motoruyla gezen adam. Biz de işte ondan kaçmaya çalışacağız. Şimdi başladık bu oyunumuza. Geliyor. Tamam, geçiyor yavaş yavaş. Tamam, girdi. Biz hemen şey yukarı çıkalım. Kapının kilidini bir keselim. Öyle arkadaşlar biraz donmaya başladı sanki. Tamam arkadaşlar, keselim. Tamam. Şimdi eşyalara bakalım bakalım ne çıkacak. Ne var burada? Burada bir şey yok. Ee, bu ne? Boş ateş. Oo, polise bak. Hmm. Gitti mi adam? Ya gittiyse git. Ya daha gitmedim mi oğlum? Aa, aşağıda lan. Biz yukarı çıkak. İyi de ne güzel. İşte aşağıda gitti, ne yapıyorsan yap. Benim üst kata mı geliyor? Üst kata geliyor arada sırada. Benim gel gideceğim e, olduğum katlara gelmeyeceksin. Rahat. Relax. Şimdi arkadaşlar, e, bu şimdi ben anahtar attım oraya. Buraya gelecek. Biz ona bir fake atacağız arkadaşlar. Bu ne? Akü. Tamam, gerek yok. Aa, geliyor. Tamam, şu an merdiven nerede? Yo. Geliyor mu gelmiyor mu? O adam nerede? Oo, pompa var.
Bu ne? Aha. Elektrik. Elektrik. Elektrik kesmek için paneli kapatacağız. Elektrik şeyini, şalterini. Lan bu burada herhalde. Yo, burada değil. Bu sanki burada. Ne var burada? Boş. Bir şey gördüm. Aa, anahtar. Biz arkadaşlar paneli, e, şalteri açalım. Aha, kapının anahtarını. Çevirelim. Ne? Oo. Ha yok lan. Levye zannettim var ya. Boşmuş. Gerek yok. Tamam, şalteri indirdik. Crowbar'la üst kattaki odanın anahtarı kaldı. Onu da bulsak iyi. Tamam, bu buraya gelsin. Hmm. Çekmecede ne var? Boş. Aa, geliyor. İniyor herhalde. Tamam, burada. Oo, kapıyı tam kapattı. Tam çıkarken. Tamam, şey bir bırakalım. Tamam. Süper. Yukarı çıkalım. Nerede bir odaya bakalım ne çıkacak. Oo, levye çıktı. Tamam, süper. Levye arkadaşlar aşağı bırakalım. Nerede bu? Adam. Woodman. Hmm. Hmm. Aşağı kattı, tamam anladım. Aa, bu katta lan. Aman ha, görmesin ha. Vallahi var ya bırakmaz peşimizi.
Hadi lütfen yukarı çık. Lütfen. Yaklaştı sana. Ha, yukarı çıkıyor lan herhalde. Nerede lan bu? Buraya geliyor, buraya geliyor. Ya gelme ya. O ne zaman gidecek bu? Üf, bir saat var ya, Allah Allah. Ya biz direkt çıkak hele ya. Üf, bir saat bekleyemeyiz. Buradaki anahtarı alayım. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki kapıyı açacağız. Oo, revolver. Severiz. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> bu bu yukarıda. Biz bunu buraya çağıralım. Bir fake'imizi atalım arkadaşlar. Öyle yapacağız. Ne gelsin. Hmm. Hadi reis ya. Bir saat oldu. Aa da iniyor. Tamam iyisin, sıkıntı yok. Tamam. Biz hemen yukarı çıkalım. Fake'imizi attık. Çok güzel maşallah. <clears throat> Açalım arkadaşlar hemen kapıyı. Ee, bu kapıyı şey için açacağız. O şimdiki aç o kapının kilidini açacağız. Öyle yapacağız yani. Daha arkadaşlar hemen aşağıdaki kodu getireceğiz. Öyle yapacağız. O küçükten sarı kart da onu alacağız aşağıdan. Doğduğumuz katta. Şu eleman gelse de bir saat gelmedi ya. Üf, nerede kaldı bu? Hadi reis hızlı ol. Tamam bunda da gel artık ya. Üf. Yeter.
Hadi. Lan nerede kaldın? Anasını gördü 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 gördü. Ananı avradını ya, gördü. Burada burada. Arkamdan geliyor. Silah sıkıyorum var ya, işlemiyor lan. İnşallah gelme gelme gelme. Tamam, aşağı kata indi. Aşağı kata indiğine göre rahatız. Bu ne lan? Çağırdım ama pişman oldum ya. Öf, bir saat gelmiyor. Öf, bir saat oldu var ya. Gelsin bir daha oraya. Bu sefer kesin gelir zaten de. Kesin gelir. Ya şu gelseydi. Heh, tamam geliyor geliyor. Tamam, gir içeri. Girdi. Tam emin olalım. Tamam. Çıkalım arkadaşlar buradan. Kaçalım kaçalım. Hı. Tamam arkadaşlar, e, alalım şimdi kartı. Küçük kilit şeyini. Kamera dönüyor işte. Şimdi hani biz bunu bir, buraya bir çağıralım. Gel buraya koçum. Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Tamam, yeter herhalde. Geliyor mu? Tamam geliyor. Onu biliyorum. Tam gelsin tam. Şuradan bakayım hatta. Aa, tamam iniyor iniyor. Tamam gördüm. Oo, hızlı geldi lan sanki bu sefer. Tamam. Buna takarsak sadece şeyimiz kalıyor. Neydi onun ismi? Sadece kaçmak kalıyor. He doğru, aynen. Hadi bakayım, kaçacağız lan.
<clears throat> Şimdi takalım arkadaşlar. Tamam, şu an arkadaşlar gidip şey yapabiliriz yani. Neydi onun ismi? Şu an kaçabiliriz. Ee, şimdi arkadaşlar ee, biz kaçalım. Woodman'a kolaylıklar gelsin. Biz kaçalım. Da geliyor herhalde. Biz yine aynı taktiği yapak hele ya. Biz böyle böyle ancak kaçarız diye düşünüyorum. Hadi. Hadi reis gel ya, uzatma. Oho. Gelene kadar. Dur geliyor lan, geliyor. Gözü, gözü şimdi gördüm. Tamam geliyor, merdivenden çıkıyor. Tamam, biz inebiliriz artık. Tamam, biz şu an inebiliriz. Hemen gidelim. Go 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 go. Vallahi kaçtık ha. Lan var ya. Hemen hızlıca hızlıca. Sıkıntı yok, hızlı hızlıca. Evet arkadaşlar, e, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.